Kural basit, maske takmak ve sosyal mesafeye dikkat etmek. Ama dikkat bir yana onca ölüme rağmen virüsün yayılmasına yardım ediyor hala birileri. Gaziantep ve Bursa'dan buna örnek iki görüntü izleyeceksiniz şimdi. Kişiler farklı ama imza attıkları sorumsuzluk aynı.
Teker teker bir iner misiniz? Sayar mısın bir? Sayar mısın bir? Bir,
Bir, iki,
iki,
üç, beyefendi şuraya geçelim. Dört, beş,
dört,
Kamyonetten beş değil, on değil, tam yirmi dört kişi çıktı. Trafik denetiminde kayda geçen görüntü bu kadarına pes dedirtti.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sürücüyle beraber yirmi dört kişi.
Gaziantep polisi trafikte Covid on dokuz tedbirlerine uyup uyulmadığını denetliyordu. Sadece önünde şoförle birlikte üç kişinin oturduğu kamyoneti durdurdular.
Bir,
bir, iki,
iki,
üç, beyefendi şuraya geçelim. Dört, beş, aşağı inelim.
dört,
Kasadaki durum şoför kabininden daha vahimdi.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar iyi akşamlar. Kimliklerinizi bir verir misiniz? Kimlikleriniz. Sürücü arkadaş ehliyetini verir misin? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sürücüyle beraber yirmi dört kişi.
Sosyal mesafe kurallarına uymayan o yirmi dört kişiye yetmiş sekiz bin yedi yüz elli liralık para cezası kesildi. Sadece Gaziantep'te değil, Bursa'da da Covid on dokuz tedbirleri hiçe sayıldı.
Otur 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 otur. Sana kim dedi kalk diye? Geç oraya otur.
Polis horoz dövüştürüldüğü ihbarını aldı ve bir binanın çatı katına baskın yaptı. İçeride çoğu maskesiz kırk yedi kişi dip dibe oturuyordu. Hem sosyal mesafe ihlali hem de kumar oynamaktan kişi başı dört bin dört yüz lira ceza kesildi.
Ayağa kalkmayın ya, oturun ya.